Pek çok mühendisle birlikte çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Bizim insan kaynağı açısından en çok önem verdiğimiz husus Ar-Ge mühendislerimizin sayısı ve onların aldığı eğitimler. Aynı zamanda askeri ürünler ortaya koyduğumuz için çevre koruma test uzman mühendisleri, EMC, EMI uzman mühendisleri ve RF test mühendisleri de Ar-Ge mühendisleri kadar yüksek bir orana sahip çekirdek kadromuzun içerisinde. Gördüğünüz bu sayılar çekirdek kadronun sayısıdır. Çünkü az sonra göreceğiniz ürünleri bu kadar az kişiyle ortaya koymak çok da mümkün değil. 2015 yılından itibaren savunma sanayine ürünlerimizi sunmaya başladık ve 2015 yılında ürünlerimiz NATO stok numaralarını almaya başladı. Bu süreçte tesisimiz NATO tesis güvenlik belgesi almaya hak kazandı. Gerekli denetimlerden geçti. Bizim bu denetimler dışında ticari ya da askeri ürünlerde asla olmazsa olmaz dediğimiz bir takım adımlar mevcut iş akışımız içerisinde. Bu iş akışında bu adımlar tasarımdan ürünün teslimine, ardından teslim sonrası bizim satış sonrası desteklediğimiz kısma kadar devam ediyor. Burada güvenilirlik, elverişlilik, sürdürülebilirlik ve desteklenebilirlik bizim için çok önemli ilkeler. Ve bu ilkeleri bizim paydaşlarımız tasarım sürecinden dediğim gibi satış sonrasına dek bizimle takip edebiliyorlar ve aynı şeffaflıkta tüm kaynaklarımızı paylaşıyoruz paydaşlarımızla. Ürünlerimizde dikkat ettiğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi MTTR ve MTBF analizlerinin yapılması. Bu analizlerin sayesinde herhangi bir paydaşa teslim ettiğimiz ürünün ne zaman tekrar kontrole girmesi gerektiği ya da bizim bakımlarımızı periyodik ne zaman yapmamız gerektiği gibi bilgilere haiz oluyoruz ve bu sürelerin ölçümü, analizleri de bizim için çok önem taşıyor. Ölçüm test kabiliyetlerinden bahsetmişken az önce, burada size birkaç ölçüm cihazımızın sırasını, yani birkaç ölçüm cihazının listesini paylaşmak istiyorum. RF ölçüm cihazları bunlar, Network Analyzer'lar, jeneratörler, signal jeneratörler, Rohde & Schwarz marka olmak üzere. Bunlar dediğim gibi birkaç örnek, daha fazlasına sahibiz. Aynı zamanda 2015 yılında Türkiye'de karbon fiber kompozit anten geliştirilmesi projesiyle TÜBİTAK'tan bir destek aldık. Bu süreçte tabii ki bu destekle birlikte biz aynı zamanda yurt dışından pek çok danışmanla da çalışarak Türkiye'de olmayan bu teknolojiyi ve imalat kapasitesini fabrikamız tesislerinde gerçekleştirebildik. Bu konuda uzmanlaştık, iyi bir know-how'a kavuştuk ve bu know-how'ımızı aynı zamanda savunma sanayiye kazandırdığımız diğer farklı şirketlerle paylaştık.
Burada kısaca ürünlerimizden bahsedip en son çıkan ürünlerimizin niçin önem taşıdığını size belirtmek istiyorum. Bizim tabii ki en çok öne çıkan ürünlerimiz anten serilerimiz. Biz uydu anten imalatçısıyız ve Türk teknolojisini dünyaya ilk 95 yılından beri aslında tanıtıyoruz. Bu minvalde en çok öne çıkan ve dünyanın neredeyse her yerinde bulunan anten grubumuz araç üstü dediğimiz drive away antenlerimiz. Bu antenlerimiz 1.20'den başlıyor, 2.40'a kadar boyutları değişiyor. K, KU, KA, C, DBS gibi farklı bantlarda yayın yapabiliyor ve çok yüksek gain'e sahip ve RF performansları oldukça yüksek. Eutelsat Characterized compatibility'leri uyumluluğu olan antenlerimiz mevcut. Aynı zamanda tüm antenlerimiz istenildiği vakit military standartlar uyumluluğuna göre imal ediliyor. Buradan sonraki seri Flyaway serisi dediğimiz segment yapıda bulunan istiflenebilir antenler. Bu antenleri karbon fiber flight case'lerin içerisine koyup IATA standartlarına uyumlu olan çantalarla dünyanın her yerine uçaklarla sevk edebiliyorsunuz. Burası da 1.20'den başlıyor ve 2.40'a kadar gidiyordu ta ki bu seneye kadar. Bugünkü konumuz olan ürün bu aileden geliyor. Yine bu ürünler military standartlara göre uyarlanabiliyor. Bu isterler karşılanabiliyor. Manpack serisi dediğimiz segmentlere ayrılabilen, az önceki anten grubundan biraz daha küçük olan antenlerimiz var. Bunlar sırt çantasına takılarak sevk ediliyor ve kiloları da 8 kilo, 10 kilo gibi çok hafif yapıda değişebiliyor. Bu antenler de her bantta üretilebiliyor ve istenildiğinde istenilen standartlarda imalatı yapılabiliyor. 2015 yılında biz odağımızı savunma sanayiye çevirdik. Bizim ilk olarak ürettiğimiz ürünler PDA 120 mil dediğimiz askeri standartlarda en başından, tasarımından test ve teslimat aşamasına dek gördüğünüz Military Standard 810G, Military Standard 461F ve Military Standard 188-164A'ya göre imal edilmiş antenlerimiz. Bu antenler aracın üstünde konuşlandırılabileceği gibi aynı zamanda aşağıda gördüğünüz shelter üzerine de yerleştirilebiliyor. Ve biz aynı zamanda shelter imalatı ve shelter entegrasyonu da yapıyoruz. Her bantta yayın yapan bu antenler tabii ki daha çok X bantta tercih ediliyor. Ve bu antenleri dünyanın farklı yerinde farklı ordular kullanıyor.
Ve bu proje sayesinde biz de Aselsan'ın alt yüklenicisi haline geldik ve SSB'nin listesi içerisine girdik. Dolayısıyla 2015 yılından itibaren burada kendimizi daha da geliştirip daha da fazla ürün ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu ürün grubu ailesinde sadece aslında PDA yok. Daha önce anlattığım tüm ürünler compatibility'leri uyarlanabildiği sürece bu military standartlara aslında bu ailenin altında kabul ediliyor. Burada 3'e katlanır 4 metrelik threefold antenlerden flyaway dediğimiz segment yapıdaki antenlere dek en fazla ürün grubuna sahibiz dediğim gibi. Tüm bunları yaparken ve birazdan bahsedeceğim Earth Station kurulumu da yaparken bizim bir network management sistemine ihtiyacımız var. Network üzerindeki, ağ üzerindeki her cihazı monitoring edebilen ve kontrol edebilen bu yazılım da bize ait ve şu anda farklı ordularda kullanılıyor. Aynı zamanda farklı operatörler kullanıyor ve yani oldukça fazla referansımız mevcut. Bazı projeler gizli olduğu için şu anda bahsedemiyorum. Burada EMS çevre kontrol izleme sistemimiz mevcut. Tabii bizim ürünlerimiz zaman zaman hiç kimsenin olmadığı belli bölgelerde hizmet veriyor ve sistem odaları yahut bu ana birimler, komünikasyonu devam ettiren ana birimlerin bir şekilde monitoringinin yapılması gerekiyor. Burada oldukça esneyiz. Gerektiği zaman bir kapının açık kalmasıyla ilgili bilgi veriyor bize bu yazılımımız. Gerektiği zaman ise klimanın suyunun damladığını söylüyor. Dolayısıyla az önce bahsettiğim Network Management ve EMC dediğimiz site ürününde oldukça esnek davranabiliyoruz ve ister neyse bunu karşılayabiliyoruz. Burada military ürünlerimizi yaparken altını çizmek istediğim bir nokta var. Özellikle bu Drive Away serisinde. Biz uydu anten teknolojisini %92'ye kadar millileştirdik ve bu oldukça yüksek bir oran. Diğer ürünlerimiz içerisinde %70, %92 gibi farklı oranları yakaladık. Bunun altında yatan nedenler ise sadece teknolojide reflektör dediğimiz ya da antenin kendisi dediğimiz yapıyı imal etmekten ziyade antenin alt birimlerini, pasif komponentlerini da imal edebilme yeteneğine kavuşmuş olmamız. Dolayısıyla biz ürün grubumuz Drive Away dediğimiz ürün grubumuzda antenlerimizin tamamen Türk teknolojisiyle üretildiğini gururla söyleyebiliriz.
Military standart testlerinden birkaç görüntü paylaşmak istiyorum. Çok da vaktinizi almadan bunlara haizsiniz siz de. Military Standard 188 164A bizim akredite olan İtalya'daki bir test kurumunda yaptığımız çalışmalarla uygulanıyor bizim cihazlarımıza ve bu test firmasıyla da bir işbirliği anlaşmamız mevcut. Gördüğünüz görseller ise İngiltere'deki bir test laboratuvarından. Military 810G çevresel testlerin her biri tabii ki uygulanıyor ve elektromanyetik uyumluluk testleri de bizim için oldukça önem taşıyor. Bunlarla ilgili gerçek görüntüler paylaşmak istedim sizinle. Yüksek irtifa, alçak basınç kutusu ya da odası diyebiliriz. Aynı şekilde burada nem ölçümleri yapılıyor. Hepsi gerçek test ortamları. Solar güneş radyasyonu, statik dinamik rüzgar yükü, bu bizim için oldukça önemli. Antenimizin dayanıklılığını ortaya koyuyor. Yüksek düşük sıcaklık ve yağmur testleri. Burada bir videomuz mevcut. Tüm ürünler teslim edilen savunma sanayine her biri tek tek bu şekilde test ediliyor. Yanda anten kontrol ünitemizi görüyorsunuz. Anten kontrol ünitemiz de aynı aşamalardan geçti. Anten kontrol ünitemizde aynı zamanda DVB tracking ve beacon tracking yapıyor simultaneously. Bu da oldukça büyük bir başarı bizim için. Bahsi geçmişken söylemek istedim. Burada mekanik şok testini görüyorsunuz. Yine gerçek ortamdan. Burada kum testlerimizi görüyorsunuz. Bu kum ve tozlar bir çölden özel olarak getiriliyor. Çok ince bir kum ve burada uygulanan mekanik kısımlarına, antenin hareket eden, rotation yapan kısımlarına dökülmesi o kadar ince ki aslında beklenen bu dönen mekanizmanın zarar görmesi. Ama ürünlerimiz bu testi de başarıyla geçti. Burada aynı sıcaklık değişim şokuyla ilgili bir görsel görüyoruz. Tabii ki antenlerimiz sıfırın altındaki derecelerde de hizmet veriyor. Bu da oldukça önemli. Bunun için geliştirdiğimiz diğer çözümleri de mevcut. Şimdi size esas bahsetmek istediğim bu yıl ortaya çıkarttığımız yeni ürünlerimizin bir tanesine geldik. Bizim XY pedestal dediğimiz 0.20 metreden 9.7 metreye kadar anteni üzerine yerleştirebileceğiniz ve bu sayede LEO, MEO tracking, UAV gibi çalışmaları yapan bir pedestal elde edebiliyorsunuz. Yine yerlilik oranımız oldukça yüksek. Kendi anten kontrol ünitemizde anten ve pedestal uyumlu bir şekilde çalışıyor. Ve istenildiğinde yine bu standartlar sağlanıyor. Bu ürünümüz bizim SATCOM on the Move dediğimiz POMA 55, 55 santim çapında. Araç hareket halindeyken, biz burada kara platformlar için bunu çalıştık. Araç hareket halindeyken uydu haberleşmemiz kesintisiz devam ediyor. Yine istenilen bantlarda opsiyonlar mevcut. Ne şekilde ister var ise o şekilde tasarlanıp imal ediliyor ve istenildiğinde tüm bu testlerden geçiriliyor. Bu ürünümüz standımızda görebilirsiniz yakından.
Flyaway dediğimiz, size 2.40'a kadar az önce anlatmıştım. Son çıkardığımız ürünümüz Flyaway 3.70. Bu ürün oldukça büyük. Bütün bantlarda tabii ki haberleşebiliyor yine opsiyonel olarak. Buradaki yerlilik oranımız da %65'te. Ürün henüz tamamlandığı ve henüz satışa sunulduğu birkaç ay önce. Dolayısıyla buradaki yerleştirme oranlarımız hala çalışmalarımız devam ediyor ve bu oranı da diğerleri kadar yükselteceğiz. Burada önemli olan versiyon, önemli olan nokta, kutular karbon fiber, anteni istifleyip taşıyabiliyorsunuz. Yine IATA standartlarına uygun tabii ki. Ancak bu boyutlarda Flyaway Türk teknolojisiyle ilk kez bizim firmamız tarafından yapıldı. Bunu da yine gururla belirtmek istiyorum. Bu ürüne bu kadar önem vermemizin altında yatan da bu ve oldukça fazla uygulama alanında kullanılıyor ve bu yılın en rağbet gören ürünü oldu diyebilirim size. Burada bizim kendi test yaptığımız alandan gerçek görseller paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi arkada da başka küçük bir drive away'imiz var. Yani bu ürünü böyle sadece kendi kutularının üzerinde konuşlandırmak zorunda da değilsiniz. Birbirinden farklı mount opsiyonları mevcut. Mobil kullanabilirsiniz, pedestal üzerine yerleştirebilirsiniz. Bu da sizin uygulama alanınıza göre değişiyor ve bu noktada da çok esneyiz. Kendi DI sistemimiz buna entegre edilebiliyor. Dolayısıyla sıfırın altında sağlıkla haberleşmeye devam edebiliyorsunuz. Burası diğer bir ürün grubu. Bizim Pulse XY100 dediğimiz antenimiz iki eksende hareket ediyor. Bu üründeki yerlilik oranımız da %75-80 arasına kadar çıktı. Yine bunun çantalar içerisinde istiflenebilir versiyonu mevcut. Burada gördüğünüz gibi. Buradaki önemli nokta bu antenin LEO, MEO uydularını track edebilmesi, UVA uygulamalarında kullanılabilmesi. Zaman içerisinde uydu haberleşmesini en çok lokomotifi olacak uydular LEO, MEO'lar bildiğiniz gibi. Bu Starlink'lerle birlikte de yükselişe geçen bir durum. Dolayısıyla burada firma olarak en kısa sürede harekete geçip savunma sanayine yerlilik oranı bu derece yüksek bir ürünü sunmak bizim için oldukça mutluluk verici. Burada diğer özelliklerini görebiliriz. En çok öne çıkan özellikleri çok hafif, gerçekten çok kompakt ve tabii ki bütün ürünler ruggedized, yani her koşulda kullanabileceğiniz yapıda sağlam, dayanıklı ve istenildiğinde military standartlar hemen uygulanabiliyor. Az önce gösterdiğim standartlar. Şimdi birkaç referansımızı vermek istiyorum. Bu savunma sanayi anlamında tekrar belirtmek isterim ki Aselsan'ın alt yüklenicisiyiz. Birbirinden farklı ordularla Aselsan aracılığıyla da çalışmış bulunuyoruz. Aynı zamanda SSB'nin YETEM platformunda mevcutuz, üyeyiz ve NATO güvenlik, tesis güvenlik standartlarına uygunuz. Burada verdiğimiz referanslar Dünyanın farklı yerlerinden ama daha çok bizim de ülkemizden. Yer istasyonlarıyla ilgili hızlıca geçecek olursak yer istasyonlarının kurulumu, retrofitting çalışmalarını yapabiliyoruz. Örneğin bu anten Fransa'dan Türkiye'ye taşındı ve TürkSat'a konumlandırıldı. Buradaki antenimiz Digitürk, Broadcast gibi yayıncılara da hizmet veriyoruz ticari anlamda. Burası Azerbaycan İletişim Bakanlığı. Biz uzun süredir 95'ten beri mevcut olduğumuz için çok farklı referanslarımız mevcut. Onlardan bir tanesiydi az önceki. TRT tabii ki, Digitürk, İsnet, burası Visat, Ka Band'ti. TürkSat, burası da TürkSat ve tekrar TürkSat'ta bir retrofitting çalışması. Sistem yeniden yapılandırılıyor, antenler mevcut kalıyor retrofitting'de. Burası tekrar bizim TürkSat'taki başka bir çalışma alanımız. Aynı zamanda antenin yanındaki konteynerin da imalatını yapabildiğimi tekrar belirtmek istiyorum. Yapabildiğimizi tekrar belirtmek istiyorum. Biz aynı zamanda savunma sanayi ve güvenlik anlamında çok kullanışlı olan disaster relief dediğimiz felaket anlarında çözüm sunan bir takım araçlar tasarlayıp entegre ediyoruz. Burada size birkaç örnek gösterdik ama örneğin bu Vietnam'a gönderdiğimiz bir ürün. Birbirinden farklı antenler olabiliyor bu araçların üzerinde ve entegrasyonu tarafımızdan gerçekleşiyor. Bu Azerbaycan Fevkalade Haller Bakanlığı için yaptığımız bir araç. Bu araç da oldukça donanımlı bir araç. Havelsan için yaptığımız bir araç. Burada uçak radar gözlemi yapıyorlar. Yine farklı türde uydu antenler, uydu antenleriyle entegre edildi. Türk Telekom'a yaptığımız felaket kurtarıcı araçlar, bu araçlar iletişimin kaybolduğu felaket anlarında herkesin tekrar iletişim kurmasını sağlıyor. Ve aynı zamanda bu araçlar Türkiye Devleti tarafından pek çok yabancı ülkeye de yardıma gönderildi. Burada yine bizim Başbakanlığa yaptığımız bir felaket anında devreye girecek acil yardım aracı mevcut ve tabii ki Kızılay'a teslim ettiğimiz araçlarımız kendi antenlerimizde. Bu Suudi Arabistan bakanlıklarından bir tanesine teslim ettiğimiz araç imalatı 15 gün sürmüştür. Güvenlik amacıyla kullanıyorlar. İçinde yüz tarama, parmak izi okuma gibi pek çok sistem mevcut. Tabii biz entegrasyonu yaparken burada canlı yayın araçları da imal ettik. Suudi Arabistan, İngiltere, bu bir trailer aynı zamanda, Güney Afrika Cumhuriyeti, Dubai, Sharjah Media gibi pek çok farklı ülkeye de ürünlerimizi gönderdik. Al Mamlaka Televizyonu Tunus'tan, yine Tunus'un devlet televizyonu, Filipinlerin devlet televizyonu, Botswana'nın devlet televizyonu ve bizim kendi devlet televizyonumuz TRT için yaptığımız araçlar.
Burası yine Bahreyn, Suudi Arabistan, pardon affedersiniz, İletişim Bakanlığı araçları, Malta'ya gönderdiğimiz araç ve yine Bahreyn aracımız, Bahreyn'e giden ve Türkmenistan Savunma Bakanlığı'nın aracı. Teşekkür etmek istiyorum bu vaktiniz için size. Biz 6H09 numaralı standdayız. Ürünlerimizle ilgili sormak istediğiniz detaylı bir soru olursa size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. İyi günler diliyorum.
Nüket Hanım'a sunumu için çok teşekkür ederiz. Sunumlarımız burada bitmiştir. İyi akşamlar dilerim.